Merhaba. Bu videomuzda Türkiye Cumhuriyeti'nin yeni çipli kimlik kartları hakkında konuşacağız. Mevcut nüfus cüzdanlarının yerine kullanılacak yeni kimlik kartları on yıllık kullanım ömrüne sahiptir. Polikarbon materyalden oluşan, temaslı temassız yonga içeren ve uluslararası standartlara uygun en gelişmiş güvenlik öğelerini içinde barındıran kimlik kartları, vatandaşa ait nüfus, fotoğraf ve biyometrik verilerin yetkisiz kimseler tarafından içindeki verilerin yeniden üretilmesini ya da değiştirilmesini olanaksız hale getirecek şekilde tasarlanmıştır. Yani mevcut kimlik kartınızla sizin haberiniz olmadan yasa dışı bir işlem yapılamayacaktır. Bu sayede bir kurum içinde kimlik doğrulamanız oldukça kolay olacaktır. Bu proje ile kimlik kartınız ile güvenlik doğrulaması yapılabilecek, sahtecilik önlenecek, E-Devlet kapsamına kimlik kartı ile erişilebilecek, vize muafiyeti olan ülkelerde pasaport yerine seyahat belgesi olarak kullanılabilecek, son olarak elektronik imza olarak kullanılabilecektir ve birçok alanda da kimlik kartınızı kullanabileceksiniz. Peki yeni kimlik kartınızın başvuru işlemleri nasıldır? on beş yaşını tamamlamış olanlar şahsen başvuracaktır. Biyometrik veri, parmak izi, parmak damar izi, el ayası damar izi olarak hem sağ hem de sol el için alınacaktır. Kişinin biyometrik verisinin alınamadığı durumlarda nedeni sisteme kaydedilecektir. on beş yaşını tamamlamamış çocukların kimlik kartlarında fotoğraf yer almayacaktır. Ancak başvuran tarafından talep edilmesi halinde her yaş grubundaki çocukların fotoğrafı alınacaktır. Ve aynı zamanda yeni kimlik kartınız kargo ile evinize gelebilecektir. Yeni kimlik kartınız otuz gün içinde evinize ulaşacaktır. Y G S öğrencileri başvurduğu takdirde yeni kimlik kartları bir hafta içinde ellerine ulaşacaktır. Peki yeni kimlik kartınızın bedeli nedir? iki bin on yedi kimlik kartı bedeli kanuni bildirim süresi dışında doğum nedeniyle düzenlenen kimlik kartı için on altı Türk Lirası, değiştirme nedeniyle düzenlenen kimlik kartı için on altı Türk Lirası ve kayıp nedeniyle düzenlenen kimlik kartı için otuz iki Türk Lirasıdır. Kimlik kartı düzenleme nedenine göre başvuru sırasında tahsil edilecektir.